Şeyma'nın abonelik tanıtımı başladı. Bu arada fiyatı 177 TL'ye çıkarttığını söylemiştik. Hafta başı girseydik 70 lirayla bitiriyorduk bu işi. Hatta gördüm yorumlarda yurt dışından da tabii ki abone kabul ettiği için kaç 13 euro mu 12 euro mu falan gibi bir fiyatlar var.
Evet. Evet.
Devamını sen getir. Meedo kim tam bilmiyorum çünkü evlenecek kişi mi?
Meedo evleneceği kişi. Meedo ile ara ara barıştı, ara ara ayrıldı.
Tamam.
Meedo ile uzun bir aşkları var. Hatta Şeyma'nın ve Şeyma'yı çok böyle bir iki kişiyle gördük Acun'dan sonra.
Hı hı.
Ama Meedo ile uzun gitti. Meedo ondan 5 yaş küçük. Ama Şeyma ilk bize Meedo... <laughs> Bu da çok komik bir resim. Şey vardı ya Cennet Mahallesi'nde. Şey, neydi o çocuk?
Alişan mı?
Alişan'ın. Alişan da şey gibi. Çağla Şikel gibi.
Çağla Şikel gibi. Allah Allah. Nerede gördün bunu sen?
Şeyma, çok ikonik fotoğraf değil mi?
Evet.
Şeyma Habertürk'e katıldı Buket Aydın'a ve dedi ki Meedo 36 yaşında.
Tamam. Olabilir. 36 olabilir bu adam.
Herkes inandı.
İnandı.
Ben, bak şimdi ben bilmiyorum.
Değil miymiş?
Ben dedim ki şu resme bakarsan bu adam en fazla 25.
Yani bilmiyorum. Yani bu pozdan da çıkabilir ama 36 ise 30.
Hayır, adam en fazla 25. Bak fazlası yok.
Adam en fazla 25'miş.
Gerçekten ben storylerden de takip ediyorum. Bu adam 36 olma ihtimali yok. Bak Şeyma çok büyük bir iş yaptığını düşünüyor şu an ki saygımız sonsuz. Diyor ya Şeyma TV. Şeyma TV'nin bir tanıtımını yapmış.
Heh.
Senin görmeni çok istiyorum.
Ne yapmam?
Senin görmeni, yorumlamanı çok istiyorum.
Benim görmemi. Görelim. Tabii ki. Bu tanıtım filmi değil mi?
Evet.
Yani açılacak kanalın abone olunca izleyeceğimiz <laughs> görüntülerin bir teaser'ı diyelim.
Evet. Dün akşam post attı bunu.
Görelim lütfen. Tamam.
Her an. Kötü enerjili, kötü niyetli gözler. Love is everything. Love is everything. Melisa ile birbirimizden ayrılmak zorunda kaldığımız her an güç, yani akıl. Akıl güçlü olunca böyle sanki her şeyi çözebilirsin gibi geliyor.
Şimdi Şeyma TV bize anlatmak istedi kısaca bir Instagram postuyla. Instagram postu zaten kaç saniyelik bir şey? 60 saniyelik, 50 saniyelik bir şey. Sen ne hissettin? Mesela sen hiç Şeyma'yı tanımayan ve Şeyma'ya abone olan bir insan olarak bu kısa filmi görünce ne hissettirdi sana?
Bana hiç doğal gelmedi.
Aynen öyle.
Bana doğal gelmedi. Ama zaten ben hanımefendiyi tanımıyorum. Bu arada Şeyma yani gerçekten profilden de Şeyma gibi görünmemeye başlamış. Sen bir estetikten bahsetmiştin galiba zamanında birkaç gün önce.
Evet, değişiyor artık.
Biraz farklılaşmaya başlamış. Tabii ki hayranları, sevenleri, onu güzel bulanları çok. Allah sahibine bağışlasın diyelim.
Makyaj çok kötü değil mi? Makyaj.
Makyaj enteresan tabii. Yani o ya kötü mü bilmiyorum.
Çok kötü değil mi?
Bir kadın olmadığım için bunu yorumlayamam ama dikkat çekici bir makyajı olduğu kesin.
Evet.
Yani bir şov makyajı var orada. Bu da eldivenler falan filan enteresan. Ama şimdi tabii bir de şöyle düşün.
Kombin de çok kötü.
Sen bize hep diyorsun ya bir bu kadar da yurt dışı da takipçisi var diye.
Var.
Ha, bu yüzden bir İngilizce durumları var.
O yüzden biraz konuşuyor.
Ondan da konuşuyor falan. Ama içeriği gerçekten ben de merak ettim. Çünkü ne kadar sürdürülebilir bir içerik verecek insanlar onu çok merak ediyorum.
Ben de onu çok merak ediyorum.
Yani ne kadar, ne kadar?
Bir de şurada şöyle bir söz söylüyor ya.
Çünkü Disney'den pahalısın, Netflix'ten pahalısın. Yani yalan mı yalan?
Doğru.
Yani bizden zaten pahalısın çünkü biz bedavayız. Yani <laughs> demek ki çok acayip bir şey bekliyorum ben yani.
Ben de çok acayip bir şey bekliyorum.
Yani hepsinden pahalısın. Değil mi? Doğru mu?
Evet.
Amazon'dan pahalısın. Hepsinden pahalısın.
Bir de bir şey söyleyeceğim Jess. Mesela böyle bir tanıtım yapıyorsun. Zaten kaç tane cümle kurdu? 3 tane mi kurdu?
Evet, 3-4 bir şey.
Orada şey soruyorlar ya, böyle bir cevap veriyor. Akıl güçlü olunca her şeyi yaparsın. Akıl güçlü olmak demek ne demek?
Yani aklını kullanırsan, mantığını kullanırsan anlamında hep güçlü olursun demek istiyor. Ya bu zaten ortada bir cümle.
Ya ben şunu anlamadım. 3 tane cümle söyleyeceksin.
Öyle değil mi? Evet.
Doğru söyledi. 3 tane cümle söyleyeceksin.
Tamam.
Neden bunu hazırlanıp gelmiyorsun? Yani makyaj kadar, içerik kadar, dekor kadar. Niye bir 3 tane cümle? Akıl güçlü olunca her şeyi halledersin. Akıl güçlü olunca.
Yani burada yani bu çalışılmış bir iş belli.
Evet ama her şey çalışılmış, cevabı çalışmamış.
Evet. <clears throat> Ha, cevabı beğenmedin.
Cevabı beğenmedim.
<clears throat> Affedersiniz. Nasıl bir cevap bekliyordun buna?
Yani hani o sorun cevabı, soru neydi hatırlamıyorum da akıl nedir mi bir şey soruyorlar orada.
Güçle ilgili bir şey söyledi değil mi?
Hı, evet. Yani şunu demek istiyorum, soruyu hatırlamadım.
Güçle ilgili bir soru. Akıl, evet.
Madem böyle bir şey yapıyorsun, 3 tane cevap vereceksin. 3 tane cevabı insan hazırlanır gelirdi. Ters köşe yapardın biz orada.
Anladım.
Ben orada daha çok heyecanlanırdım.
Hem abone olmuyorsun hem de kızı şey yapıyorsun yani burada.
Bir de ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben her zaman Şeyma'ya destek olmuş bir insanım bu arada.
Ama beğenmedin teaser. Ben bunu anladım şimdi konuştuklarından.
Teaser hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Yani bu kadar para kazandım, bari iyi bir yatırım yapsaydın şu kısacık bir şeye.
Anladım. Yani bilmiyorum hayranları ne düşünecek bilmiyorum ama yani sonuçta Şeyma'yı seven de herhalde bu hallerinden, bu tavırlarından dolayı seviyor.
Bir de
Ben biraz şeye benzetiyorum. Kim Kardashian tadında bir şey çıkacak herhalde. Hem özel hayatını aktaracak, bekarlığa vedasıyla başlayacak.
Kim Kardashianlar bile kendi içeriklerini çekerken belli bir yere kadar gittiler, bıraktılar, yapamadılar.
Bir zaman sonra tamam çünkü.
Öyle oluyor çünkü.
Yani biz de Ozzy Osbourne seyrederken öyleydi.
Bir de Şeyma bu ne dedin?
Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne. Hı. Ozzy Osbourne'u seyrederken bizimki de öyleydi yani. Bir yerden sonra bitti.
Tamam. Şeyma buna yoğunlaşırken Meedo bilmiyorum, sadece bu bir tane olan bir kişiye ifade atmış.
Şimdi bu
Dara, dara, Dana, dana, dana.
Pembe Panter mi?
Evet, Pembe Panter. Ben değil miydi o Pembe Panter?
Şimdi anladım. Şöyle görüyorum ben bu durumu. Anladığım kadarıyla seni takip edenlerden birinin DM'ini görüyoruz biz burada. Doğru mu?
Evet, doğru.
Özel yazışmayı görüyoruz.
Evet.
Mido, fotoğrafı seçemiyorum buradan miyop olduğum için. Fotoğraf ne ki ona bir alev koymuş? Orada bir kadın var değil mi?
Evet. Bak Dişan sana gösteriyor bak.
Şu diyorsun. Bir de gösteriyorlar bak. Harika. Bir kadın fotoğrafı var ve ona da alev atmış.
Evet.
Tamam.
Şeyma subscribers dilenirken
Bizim Mido diyorsun.
bizim Mido gençlerin peşinde.
Ha, milleti alevliyor burada diyorsun.
Gençlerin peşinde.
Ve o da bu aleve like'la, kalple şey yap.
Ne yapacak kız? Evet.
Hiç girmeyebilir, sen Şeyma'nın Mido'su değil misin diyebilirdi mesela.
Teşekkür etmiş.
O da yani yeşil ışığı yakmış. Yanıyorsun diyor. Yani alev bu, ateş bu.
Yanıyorsun desin.
Ateşlisin kızım diyor.
Alevlenecek bir durum da yok orada. Mido ateşlenmiş. Orada alevlenecek bir pozisyon yok. Dişan sana gösterdi. Alevlenir misin o fotoğrafa bir erkek olsan? Erkeksin zaten de.
Erkek olsan dedi bana ya. Buralara da geldik ya.
Alev...
Erkek olsan. Yani illa Batuhan olalım diyorsun değil mi? Yani Batuhan gibi çıkalım. He? Pantolonlarla falan. İlla bunu gösterelim istiyorsunuz yani. Olacak iş değil. <laughs> Erkek olsan oldu.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Peki.
<laughs>
Yani evet olmaz. Yani bu tamam olmaz.
Hayır Şeyma, şuradan şunu söylemek istiyorum. Şeyma biraz bu tarafa da yönel. İyi kaptırdı bu kanala. Kanal bak evdeki gidiyor.
Çocuk gidiyor diyorsun.
Çocuk gidiyor vallahi. Biz uyaralım Şeyma'yı.
Bir tane kalpten bunu çıkarttık, tebrik ederiz. Şeyma işini bilir herhalde.